Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size kendimi göstermeden direkt yapacağım ürünü anlatmaya karar verdim. Çünkü hani sürekli de beni görmenize gerek yok diye düşünüyorum. Bugün ne yapacağız? Rafya kağıt ipten bir telefonluk yapacağız. E, bu Zara'da e, yüz kırk lira. L C Waikiki'de yine bunun bir benzerini yapmış ama daha basit modelini yapmış. yetmiş liraya satılıyor. Tabii ki de ben kapak resminde gördüğünüz gibi Zara olanı daha çok beğendim. Ee, hani işçiliği biraz daha fazla olmuş. L C Waikiki'nin de çok güzeldi, böyle pratik, hızlı yapılmış bir ürün ama gönlüm Zara'dan yanaydı ve Zara telefonluğu yaptım. Şimdi bu Zara telefonun yapım aşamalarını sizinle paylaşacağım ve bittikten sonra eminim ki siz de benim kadar çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Evet, şu bantını, bantını dedim ya, lastiğini çıkartıyorum. Tığım, ipim bu şekilde bobin olarak satılan uygun fiyatlı bir rafya ip. yedi buçuk lira mıydı? Öyle bir şey yani, yedi lira falan bunun fiyatı. Çünkü çok uzun süre öncesinde almıştım ben bunu. Bizim buradaki altın düğme, e, Hüseyin abi var. Ondan aldım. Çok yedi buçuk liraya aldım diye hatırlıyorum. Yani gene aynı büyük ihtimalle bunun fiyatı. Şimdi iki buçuk numara tığımı aldım. Eğer bu biraz çok dar gelirse şöyle üç numarayı da hazırladım ki buna geçebilirim istediğim görüntüyü elde edemezsem diye. Şimdi yirmi beş tane zincir yapalım arkadaşlar. yirmi beş tane zincirimi yaptım. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. L C Waikiki'de böyle biraz daha hızlı yapılmış, daha basit yapılmış dediğim ürünün astarı ve fermuarı var. Bunda ise sadece kapağı var ve iç astarı yoktu. E, görüntüsü gayet iyiydi. Bunu da belirttikten sonra yirmi beş tane zincir yaptım. bir, iki, üç. Buradaki üçüncü zincirimizin şöyle düzeltelim. Bakın bir, iki ve üç. Üçüncü zincirimin içine girdim ve bir sık iğnemi yapıyorum. Devam ediyorum. Yanındaki zincirin de yine içine girdim. Devam ediyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar her bir zincirimizin içerisine sık iğne yapalım. Bakın sıra sonuna kadar her bir zincirin içerisine sık iğnelerimizi yaptık. iki buçuk ve üç numarayı kullanma sebebim arkadaşlar ürün sıkı örülmüş. Yani ürünün aralarında çok boşluk yok. O yüzden sıkı olmasını istediğim için bunu tercih ettim. Ha yirmi beş, e, zincir küçük gelirse tabii ki otuz zincirle de yapabilirsiniz. Bir zincir yaptım. Sağdan sola çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar burada artık ekstra bir şey yok. Uzunlamasına örülmüş bir ürün. E, yirmi beş sıra ön yüzüne denk geliyor. yirmi beş sıra arka sıraya denk geliyor ve on on iki sıra arası da şey yapılmış. E, kapak için pay bırakılmış. Bakın görmüş olduğunuz gibi sık iğne tepelerine bu şekilde birer tane yine sık iğne yaparak sıraları tamamlıyorum. Şimdi siz de tamamlayacaksınız. Ben de tamamlayacağım hızlı bir şekilde. Toplamda altmış iki sıra örelim ve buluşalım. Evet arkadaşlar, artık geldik sonuna doğru yaklaştık. altmış sıra ördüm. on on iki sıra kapak için yapacağız demiştim. altmış iki sıra örelim diye konuştuk ve döndüm geldim. altmış sıra ördüm. Örmüş olduğum rafya ip biraz daha böyle tok görüntü sağladığı için bunu, e, altmış sıra örmem yeterli oldu. Şimdi ne yapacağım? iki, dört, altı, sekiz ve on. Şu on olan sıraya kadar şöyle gördüğünüz gibi iki kat katlıyorum. Tabii şimdi benim ofiste şu an seyyar bir ütüm yok. İnşallah gelecek evde. Ee, ütüleyip bazı şeyler öreceğim ya da ördükten sonra ütüleyeceğim. Bir de şöyle bir detay var. Normalde kapağında ve bu bölgesinde üçer beşer tane yine kağıt ipten çiçek yapmışlar. E, o kadar her şey çiçekli ki etrafında. Ben bu zara çantamı mesela sade kullanmak istiyorum. O yüzden çiçek süslerini yapmayacağım. Yapmak isterseniz Instagram'da ve zaten, e, videonun içerisinde resmini koymuş olacağım. Bakarsınız ama bence sade daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi kenarlarını dikeceğim. Yine rafya iple şu kenarlarından aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı falan derken hızlı bir şekilde dikiyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir tane düğme hazırlayacağız ve sonra orijinalinde bakın dediğim gibi çiçek var. Ben çiçek yapmadım ama onun geri kalan her şeyini birebir orijinal yapıyorum dedikten sonra buraya bir düğme yapacağız ve kenarlarını geçeceğiz. Onu da düğmenin de yapılışını hemen anlatmak istiyorum. Şöyle sihirli halka oluşturacağız ve sekiz tane sık iğne yapalım. sekiz tane, şöyle biraz küçük geldi gözüme. iki tane daha ekleyeyim yanına. on olsun. Bunu onladıktan sonra şöyle aşağı doğru kıvıracağız. Tabii kağıt ipi bu şekilde çalışmanın zorlukları da oluyor. Kopabiliyor halkasını sıktırırken. Şimdi burada hemen karşıdan ilmek kaydırma ile birleştireceğim. Şöyle bakın düğme görüntüsü vereceğiz. Aşağı doğru kıvırıyorum. Aferin kızım, diğerlerini de tamamla. Hümanur da ödev yapıyor yanımda bir yandan. Ailecek çalışıyoruz. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapacağım. İsteyen yapsın. Her bir sık iğnenin tepesinden ilmek kaydırma yapacağım arkadaşlar.
Bakın burada şunu belirtmek isterim ki orijinalindeki gibi birebir yaptığım için bu var arkadaşlar. Resimde de gördüğünüz gibi bu kenarlarını ilmek kaydırma o düğmenin belirgin olması için var. Böyle biraz gevşek bırakarak ilmeğinizi hepsini ilmek kaydırma yapacağız. Ha, biraz zorlanabilirsiniz. Çok zorlanırsanız bu sık düğmenin sık iğnelerini yaparken üç değil de dört, dört değil de beş numara biraz daha büyük kullanın. Ben aslında tığımı bir numara büyütmeyi düşünüyordum. Fakat neyle başladıysam onunla bitireyim. Hani sizi yanıltmış olmayayım diye bununla devam ettim. Şimdi burada hem dikmek için bir pay bırakacağım hem de karşıdan ilmekten geçireceğim. Düğmem de hazır. Düğme, düğme, düğmemizi de hazırladık. Bu şekilde mutlaka şöyle aşağı doğru kıvırın. Çantamızın bu kenarlarını yapacağız. Kapak kısmının kenarlarını önce bir sıra sık iğne geçeceğim arkadaşlar. Hemen tığıma ipimi aldım ve şuradan hemen dibinden giriyorum. Tığımı ama büyüteceğim. Biraz ince olduğu için elimi ağrıttı. Şu tığıma geçiyorum. Buradan girdim. Şöyle bir bağlama zinciri yapıp aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Şu ucu da arada gizleyeceğiz. Şimdi bütün köşelerin, bütün her bir sıraya birer tane sık iğne geçeceğiz. Köşeye geldiğiniz zaman bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne yapın arkadaşlar. Ya da e, bir sık iğne, bir zincirle uğraşmak istemiyorsanız ne yapın? üç tane sık iğne yapın. Orayı zaten o yuvarlayacak. Köşe kısmına geldim. üç tane sık iğne yaptım. Yuvarlak olmasını istediğim için. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Tam orta kısma geldiğim zaman e, zincir yapacağız. Bağlama zincir bir on tane kadar.
Zincirlerimin sıkı olması için bir numara küçük e, tığa geçtim. Şimdi normal devam ettiğime geçiyorum ve artık anladığınız sıra sonuna kadar tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu çantada bir püf noktası daha var. Şimdi insanlara bakıyorum, çiçeğini böceğini işte iyi işleme yapmaya çalışıyorlar ama bu çantanın işçiliği bir kere çok güzel. Dediğim gibi L C Waikiki de e, benzerini yapmış. Onu da yapardım. Çok kolay. Tabii bu ürünler biraz da seri üretimi olduğu için bazıları salaş olabiliyor. Şu var. Şunu unutuyorlar. Kenarlarını sık iğne geçip düğmeyi yaptınız, çiçeği yaptınız, bitti değil. Birincisi bu zaten dikerek birleştirilmiş yanlardan. İkincisi düğme yapıldıktan sonra etrafında bir sıra sık iğne geçilmiş. Bu sık iğne geçme olayı da yine belirgin ve önemli bir durum. Son sırada bakın burada son sırada şöyle bir şey yapmışlar. Zincir, üç zincir yapıp ilmek kaydırma yapmışlar. üç zincir yapıp ilmek kaydırma yapmışlar ve benim de bunu yapmam lazım. bir, iki ve üç. Bakın üç zincir yapıp sonra şöyle tam bir, iki, üç, hemen hemen üçüncü üç zincire üçüncü sık iğne gibi düşünün. Şimdi bu ürün nedense ben bugün buraya sığamadım. Bir enteresanlığımız var bugün. Böyle döndüm, zincir yapıp döndüm. Tekrardan bir, iki ve üç. Bakın üç zincir nereye geliyor? bir, iki, üç. Şu hizaya geliyor. Burada da yine biraz şöyle bol olacak şekilde üç zincir, üç zincir diğer tarafa kadar yapalım.
Bakın bunu yaparken böyle ütülediğimiz zaman da dibinde duracak. Ee, fark ettiyseniz zaten ben bunu yaptıktan sonra eminim ki birçok insan aa evet dikkat etmemişiz, kenarlarında aslında zincir de varmış diyecek. Şimdi düğmeyi dikeceğim. Düğmeyi diktikten sonra ee, şey yapalım. Omuz ım, askısını yapalım. Askısını şöyle yapmayı düşünüyorum. Kalın bir askı yapmışlar. Ben de kalın bir askı elde etmek için e, hatta onlar üç dört kat falan katlayıp da yapılmış. Ama ben iki kat yapacağım. Bu şekilde iki kat kağıt ipimi iki kat yapıyorum. Ortalama bir metre ya da işte iki yüz üç yüz nasıl isterseniz omuz hizanıza göre omuz mu taşımak istiyorsunuz, çapraz mı taşımak istiyorsunuz? Ona göre şimdi zincirini yapalım. Sonra bunun biraz farklı bir montajı var. Bu şekilde hazırlıyorum. Sonra montaja geçiyorum.
Evet arkadaşlar, birazcık yorulduk, birazcık parmaklarımız acıdı ama istediğimiz mutlu sona geldik mi? Bence geldik. Tam tamına yüz kırk T L milyona satılan bu kağıt ipten <laughs> çanta, neyse bunu sokmayayım. Kağıt ipten çantamız, yandaki süsü püsü aparatı her şeyiyle. Her şeyimiz çok fazla çiçek böcekli. Bir tek çiçeğimiz bu şekilde taktık. Çiçeğimiz olmasa da olur. Orijinal mi? Orijinal. Hadi bakalım. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun. Bu tarz marka challenge'larını ya da örgü anlatımı beğeniyorsanız lütfen yorum atmayı, abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Üçünden birini yapın yani rica ediyorum lütfen. Bay bay.